Merhaba arkadaşlar, Haber Medya olarak bugünkü haberimizde havalimanı açılışı hakkında ve uçuşlar konusunda adım mı atılacak merakla bekliyoruz, yorumlarınızı yazmayı unutmayın diyerek haberimize geçelim. Türkmenistan Kerki'deki yeni havalimanının açılışı 21 Haziran'da yapılacak. Kerki, Lebap Velayat şehrinde yeni bir havalimanı inşaatı tamamlandı. Turkmenportal tarafından bilindiği üzere, havaalanı kompleksinin büyük açılışı 21 Haziran 2021'de planlanıyor. Şimdi yeni havaalanı kompleksinin ekipmanı devreye giriyor. Kerki'deki yeni havalimanı, Lebap velayattaki en büyük altyapı projesidir. Tesis, Türkmenistan Sanayici ve Girişimciler Birliği üyesi F.E. Gündogdi tarafından inşa edilmiştir. Kerkinski Havalimanı'nın kapasitesi saatte 100 yolcu olacak. Modern bir havalimanının tesis kompleksi 200 hektar üzerinde yer almaktadır. Bir pist, 4 helikopter pisti, 1700 metrekareden fazla alana sahip bir yolcu terminali, bir hava trafik kontrol merkezi, teknik ve destek hizmetleri için tesisler, geniş mühendislik iletişimi ağı ve benzeri. Kerki Havalimanı, 2012 ila 2030 yılları için Türkmenistan Sivil Havacılığının Geliştirilmesi Ulusal Programı'nın uygulanmasının bir parçası olarak, yeni terminallerin inşa edildiği ve mevcut özel tesis ve hizmetlerin geliştirildiği dördüncü altyapı tesisi olacak. Yeniden inşa edildi.